Evet, şimdi e, üçgenin ağırlık merkezini açılarının açıortaylarını kesiştirerek bulunuz. Şimdi A, B, C üçgeni. Burada üç tane açı var. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir biliyorsunuz. Biz ama bunların net olarak kaçar derece olduklarını bilmiyoruz. Fakat önemlidir. Biz artık açıları, açıortaylarını bulmayı öğrendik. Önce A noktasından başlayalım. Pergelimi A noktasına batırdım. Çok fazla açmıyorum yerim dar olduğu için. Üçgenin alanı dar olduğu için. Şöyle gelişi güzel bir yay çizdim. Ve burada bir ve iki noktalarını buldum. Pergelimin açıklığını hiç bozmuyorum. Şöyle birden ve ikiden bir yay çiziyorum. İsterseniz bozabilirim de, küçültebilirim de. Daha küçültebilirim ama gerek yok. Şurada bulduğum üç no üç üçüncü noktayla A noktasına birleştiriyorum. Sürekli ince çizgi olarak şöyle birleştirip uzattım. Bunu burada bırakıyorum. Şimdi gelelim B açısına. Aynı şeyi B açısına yapıyorum. İsterseniz açıklığı aynı şekilde devam edelim. Bir yay çizdim. Burada bulduğum noktalara dört ve beş noktaları dedim. Pergelimi dört noktasına koyuyorum. Hiç açıklığı bozmamıştım. Şöyle bir yay çiziyorum. Buraya da koydum. Böyle bir yay çizdim. Bunların çakıştığı noktalara da altı noktası diyorum. Ve pergelimi bıraktım. Gönyemle altı noktasını şöyle uzattım. Aynı şeyi C noktasına yapıyorum. Yay çiziyorum. Takıldık. Bunlara da yedi ve sekiz diyorum. yedi ile sekizin ortasını bulmak için açıklığı hiç bozmadan Yayları çakıştırıyorum. Buraya da dokuz diyorum. Şimdi de C noktası ile dokuzu uzattığımda muhtemelen A'dan gelen doğru ile B'den gelen doğrunun şurada çakıştığı noktaya denk geleceğini düşünüyorum. Evet, uzattım ve burada da denk geldi. Böylece bu üçgenin ağırlık merkezini bulmuş olduk. üç açıortayının kesiştiği nokta oluyor.